Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle yapımı çok kolay olan bir paspas çalışması yapacağız. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bakın şöyle biraz kabarık kabarık duruyor. Ee, şimdi ihtiyacımız olan malzemeler şöyle göstereyim arkadaşlarım. Halı kaydırmaz. Şöyle normal her yerde bulabileceğiniz bir tarzda. Ee, ve ben bunu yaparken e, şu şekilde batik bir ip vardı elimde. Alize Şekerim Junior diye. E, onu kullandım. Gördüğünüz gibi geçişleri çok fazla. E, o yüzden böyle e, bir görünüme sahip oldu arkadaşlar. Ve e, tığ olarak da şöyle iki buçuk milim tığ kullandım. İpim biraz ince gördüğünüz gibi. İpi biraz kalınlaştırmak ve böyle daha e, şey durmasını sağlamak için de farklı bir örümcek modeli uyguladım arkadaşlar. E, hemen yapımına geçelim arkadaşlarım. Şimdi halı kaydırmazı dilediğimiz boyutta yapabiliriz. Ee, böyle dilediğimiz uzunlukta ve şey olarak birbirine ekleme yaparak daha büyük şeyler yapabiliriz arkadaşlarım. Ee, biraz şagi halılara benziyor. Şöyle göstereyim yakından sizlere. Arkası da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Her bir sıradan bir tane e, şey çıkarttık. Şimdi halı kaydırmazımızı aldığımız zaman, yani dilediğimiz boydaki hemen alıyoruz. Böyle kendimize bakacak tarafa gelen kısımdan arkadaşlarım şöyle kenardan giriş yapıyorum hemen ve ipimi aldım. Şu şekilde içerisinden bir tane çıkartıyorum öncelikle ve bunu buraya bu şekilde monte ediyorum arkadaşlar. Tığ numarası, ipin markası ya da görünümü hiç önemli değil. Dilediğiniz evde arta kalan iplerinizi rahatlıkla bu modelle değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra ve bağladıktan sonra bir tane zincirle sabitledim arkadaşlarım. Ve bir miktar yükseldim. Bunu daha büyük ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Ama şöyle normal bir hani bir parmak e, uzunluğunda olsa yeterli olacaktır. Şimdi buradan aldım bunu bu şekilde örüyorum ve içerisinden giriş yapıp bir tane sık iğne gibi bağlıyorum arkadaşlar. Bir e, küçük bir örümcek yapmış oluyorum kısacası. Şimdi hemen daha sonra yanındaki yere giriş yapıyorum bu şekilde.
Buradan çıkarttığım ilmeği sık iğne yaparak örüyorum. Sonra yine bir miktar yükseliyorum. Diğeri kadar olursa, hepsi aynı boyda olursa iyi olur ama e, olmaya da bilir. Çok fazla bu e, ince bir detay, yani ona fazla takılmayın arkadaşlar. Ne kadar büyüklükte isterseniz o şekilde yapın. Hemen bakın yaptım ve alta giriş yaptım. Şöyle yükseliyorum bir miktar. Düz bir şey yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ama köşeden köşeye de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Yani şuradan başlayıp her birinden alarak da devam edebilirsiniz. Düz yapmak istiyorsak bu şekilde, burada gördüğünüz gibi bu düz olarak yapılmıştı. Şimdi ben size bunun şeyini göstereyim arkadaşlarım. Şöyle şu şekilde alıyorum. Aldığım ipi tabi buraya gelmem lazımdı. Hani e, buradan devam etmek için. Şimdi hemen biraz yükseldim. Bu şekilde örmek biraz daha kolay geliyor bana. Bakın hemen giriş yapıyorum şur, şuradan ve sık iğne ile bağlıyorum. Bir miktar yükseliyorum. Bir tane bu şekilde içerisinden geçirdikten sonra şu şekilde aldım, birleştirdim ve alta giriş yapıyorum ve hemen yanındaki yerden alıyorum arkadaşlar. Tekrar biraz yükseliyorum ve bir tane bu şekilde yaptıktan sonra hemen alta giriş yapıyorum ve bu şekilde devam ediyoruz. Bakın aldım, yine hemen bir alta gidelim. Burada e, köşeden bu, yani buradan buraya gideceğimiz için bir sıra e, atlamıştık. O sırayı da bakın böyle bir şeyle karşılaşırsanız hemen alıyorum. Şöyle fark etmiyor arkadaşlar. Hemen yanındaki yerden giriş yaptım. Tekrar bir tane daha yapalım ve bu boşluk oluşmasın. Yani boşluk durmasın. E, halı kaydırmazımız gözükmesin. Halı kaydırmazla çalışırken arkadaşlarım benim en e, böyle e, dikkat etmek istediğim husus bu. Bakın oradan aldım getirdim buraya. İpimi hiç e, şey yapmadan e, halı kaydırmazın görünmesini istemiyorum. E, dolayısıyla sizin de aynı şeyi düşüneceğinizi düşünerekten böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Yani böyle gidiş gelişler yaparak bu halı kaydırmazı ne kadar görünmezse o kadar güzel oluyor yaptığımız çalışmalar. Evet, hemen dibinden devam edeceğim. Şuradan arkadaşlarım bakın buradan bunu almıştım. O yüzden hani burada şey oluşmasın diye şuraya bir tane daha yapıp buradan devam edeceğim. Sıkı olsun, önemli değil. Önemli olan dediğim gibi halı kaydırmazın görünmemesi. Evet, hemen alıyorum.
Ve buradan da bağlıyorum bir tane. Evet. Şimdi bakın normal yapmam gereken yere geldim. Ama devam etmek istiyorum. Çünkü ileriye bir e, tane fazla gittiğimiz için aynı yerden giriş yapıp alıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. İpinizin rengine göre böyle e, aynı renk olacak yerleri birbirine böyle yan yana yaparak da e, hani bir ip rengini bir yere bağlayıp bir ip rengini bir yere bağlayabilirsiniz. Bunda kesinlikle hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bakın yapımı da kolay gayet. Şöyle aldım, hemen örümcek gibi böyle yapıyoruz. Yarım bir tane örümcek hemen yaptık. Şöyle bağladım arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım için özellikle yapımı gayet kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi hemen bir tane daha aldım ve geri dönüyorum. Bakın şimdi normale döndü. Bu tarafa gideceğimi düşündüğüm için o şekilde yapmıştım. Ama bu köşeden başlamayı da sizlere göstermek istediğim için hemen buna çevirdim arkadaşlar. Bakın normale döndü zaten. Hepsinin içerisinden bir tane alarak bu şekilde devam ediyoruz. Tunus şişi ve iğne sevmeyen arkadaşlarım bundan rahatlıkla yapabilir. Zaten gördüğünüz gibi yapımı da kolay. Yeni başlayıp da yapmak isteyen arkadaşlarım için özellikle böyle bir paylaşımda bulunmak istedim. Dediğim gibi kadife iplerden de yapabilirsiniz. Normal başka iplerden de, sakallı iplerden de, yani evinizde arta kalmış iplerden de, her bütün ipleri kullanabilirsiniz bu çalışmayı yaparken arkadaşlar. Evet, aldım. Kenarından bir daha giriş yapıyorum. Kenar kısımları da düzgün dursun diye ve devam ediyorum arkadaşlar bu şekilde yapmaya. Evet, hemen bir üst sıraya geçiyoruz. Onu da yine bakın şöyle kıvırdığımız zaman, bu kıvırım yaparsanız arkadaşlarım böyle daha kolay oluyor alması. Yani köşeden köşeye örmesi biraz daha kolay. Diğeri de kolay ama bu da kolay bir çalışma haline geliyor. Bakın hemen şöyle şuralardan giriş yapıyoruz zaten yan yana. Şöyle biraz yükselip hemen bir sık iğne yapıp devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz ve böylelikle böyle güzel çalışmalar, evde arta kalan iplerimizi değerlendirebileceğimiz çalışmalar yapabiliriz. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.